iki bin on sekizde TOKİ'ye yazıldık. Gökçe Mahallesi TOKİ'ye bizi taşıdılar. O zamanki bize e, söylenenlerde biz on altı bin yedi yüz lira ödememiz gerekirken şimdi daha yüksek bize fiyatlar söyleyecekler. Asgari ücretle geçiniyoruz. Daha yeni evlendim. Hani kirada kalıyorum. Kiralar çok afaki. Bir an evvel bu artık çözülmesini istiyoruz.
Biz Küçükçobanlı mağdurlarıyız. Biz iki bin on dokuzda çekmiş olduğu kura sonucu evlerimiz yapılmadı. Şimdi Gökçe Mahallesi'ne alındı. Gökçe Mahallesi'nde yapılan müteahhit de müte-, inşaatı terk etti. O gün için bir yüz seksen bin lira, üç yüz bin lira gibi ev sahibi olacaksa şimdi bir trilyon lira, beş yüz bin lira gibi maliyete çıkarıyor. Onu da daha ne zaman yapılacağı belli değil. Yetkililerin bundan haberdar olup bizimle ilgilenmesini rica ediyorum.
Gökçe Mahallesi Afyon TOKİ mağdurları iki bin on sekizde yazıldık. Küçükçobanlı Mahallesi'ne ihale yapılmıştı. iki bin on dokuzda kuramız çekildi. Hmm, Küçükçobanlı halkı istemediği için mağdur olduk. Buraya verildi. Buradaki müteahhit de koydu gitti galiba. Mağduruz, sesimizin duymasını istiyoruz.
Bu TOKİ'ler bizim dört senedir bekliyoruz. dört senedir yapılmadı. Ee, bir mağduriyetimiz var. Kirayız. Yani bu bir an önce yapılsın yani. Bu çözüm olsun artık. Yani seçim yaklaşıyor. Yani biz oyumuzu kime atacağımız belli olsun artık yani. Biz de mağduriyetimizi gider, giderin artık yani. Dört senedir kirada oturuyoruz yani. Ne, ne yapılırsa yapılsın artık.
Biz iki bin on dokuzda e, Küçük Çobanlara yazıldık. Küçük Çobanlar meramız hayvanlarımız için diyerekten ertelendi. Buraya Gökçe Mahallesi'ne yapıldı. Ama çok mağduruz. Yapıldı, yapılıyor derken e, tekrar bırakıldı. Biz kiradayız. Şimdi na- ne yapmamız lazım? Bize yardımcı olursanız seviniriz. Bu kadar halk mağdur kaldık. Lütfen bize yardımcı olun.
Öncelikle mağduriyetimiz çok ciddi boyutlara ulaştı. Biz buraya başvuralı üç sene oldu. Kura çekileli de iki seneyi geçti. O dönemki maliyetlerle şimdiki maliyetler anormal derecede farklı. E, dolayısıyla da üç beş kuruş birikimimiz gerçekten pul oldu. Eğer o gün deseydi biz buraya ev yapamayacağız, olmayacak. E, biz de kendimize göre bir ev alırdık ve bugünkü bu mağduriyeti yaşamamış olurduk. Söyleyeceklerim bu kadar ama gerçekten çok mağdur olduk. Bu konuda eğer ilgilenir ve birileri de bu konuda bize yardımcı olursa çok seviniriz.
TOKİ'ye biz iki bin on sekiz iki bin on sekizden bu yana, e, Küçükçobanlı'ya TOKİ ev yapacaktı. O günden bugüne yıl iki bin yirmi iki bekliyoruz, mağduruz. Bizim, bizim sahip olan kimse yok.